Evet, asit, baz, tuzlarla ünitemize devam ediyoruz. Asitler sulu çözeltilerine hidrojen iyonu, yani suyun içerisine attığınız zaman hidrojen iyonu verebilen maddelerdir. Bazı asitlerin suda iyonlaşma tepkimi aşağıdaki gibidir. Hidroklorik asit, hidrojen ve klor ayrılıyor, dikkat edelim. Daha sonra sülfürik asit, hidrojene dikkat edelim. Hidrojen sülfür H iki S, hidrojen siyanür H C N, asetik asit, dikkat edelim burada hidrojen. Bu şekilde H artı iyonu veriyorsa ne diyoruz? Asit diyoruz. Asitlerin genel özelliklerine bakalım. H artı iyonu oluştururlar. Tatları ekşidir. Sulu çözeltilerine elektrik akımı iletirler. Önemli özellik bunlar. Yakıcı ve tahriş edicidirler. Turnusol kağıdını kırmızıya boyarlar. Sorularda karşımıza bu çok çıkıyor. Bazlarla tepkimelerinden tuz ve su oluşur. Yani asitle bazı tepkimeye koyduğunuz zaman tuz ve su oluşacaktır. Bunu aynı zamanda nötrleşme tepkimesi diyoruz. Atilleri, asitleri metallere attığınız zaman hidrojen gazı oluşur. Yani metalle asiti birleştirdiğiniz zaman tuz ve hidrojen gazı oluşur. Bu da önemli, karşımıza çıkacaktır bu ifadede. Bir uyarımız var. Yapısında hidrojen olan maddelerin asit olduğu kesin değildir. Mesela amonyak. Yani buradaki bu e, asit değil bazdır. E, direkt görüntüsünde değil de sulu çözeltileri. Bu e, asit görünümlü olup bazdır. Bir maddenin asit özelliği göstermesi için yapısında hidrojen iyonu içermesi şart değildir. Aynı zamanda e, karbondioksit, kükürt dioksit gibi bunlar da nedir? Asit özellikli e, maddelerdir. Yani illa hidrojen olmasına gerek yok veya hidrojen olup da asit olmayabilir. Sulu çözeltilerine hidrojen iyonu verenlere asit diyoruz. Şimdi asitlerin de kendi arasında kuvvetli ve zayıf olanlar var. Kuvvetli asit suda çözündüklerinde tamamen iyonlaşabilen asitlere denir. Yakıcılığı ve elektrik iletkenliği gibi özellikleri fazladır. Yani biz size bir kap içerisinde iyon verildiği zaman şu şekilde iyonu çok fazla ise kap içerisinde, su içerisinde, o zaman bunun nedir? H artı iyonlar çok fazla olduğu için, iyonlaşması fazla olduğu için bu kuvvetli asittir. Zayıf asit ise iyonları az olan asitler. Suda tamamen iyonlaşmayan asitlere denir. Tabloyu inceleyelim aşağıdaki. Evet arkadaşlar, şimdi aşağıdaki tabloya baktığımız zaman asitlerin kuvvetli ve zayıf olma durumlarına göre hidroklorik asit tuz ruhu bilinen adıyla kuvvetli, sülfürik asit zaç yağı kuvvetli, nitrik asit kezzap kuvvetli, asetik asit zayıf, sirke diye bildiğimiz, karbonik asit gazoz zayıf asit olarak biliniyor. Bazılara geçtiğimiz zaman sulu çözeltilerine hidroksit iyonu verebilen maddelerdir. Ee, bazı bazılarının suda iyonlaşma tepkimeleri verilmiştir. Hidroksit iyonu verecektir. Dikkat edelim bakın. Hidroksit iyonu, O H iyonu verenler nedir? Bazdır. İşte sodyum hidroksit, potasyum hidroksit, magnezyum hidroksit, amonyak. Bakın asit görünümlü bazdır bu da. Sulu çözeltilerine hidroksit iyonlarını vermişlerdir.
Bunların genel özellikleri hidroksit iyonu verecektir. Tatları acıdır. Sulu çözeltileri bunların da elektrik akımı iletiyor. Turnusol kağıdını maviye çeviriyor. Asitlerle tepkimesi yani nötrleşme tepkimelerine tuz ve su oluşuyor. Metallerle tepkimeye girmezler. Yine aynı şekilde bazılarında kuvvetli ve zayıf olma durumları var. Ee, yine aynı şekilde iyonlaşması fazla olanlar kuvvetli, iyonlaşması az olanlar zayıf olarak adlandırılıyor. Bakalım sodyum hidroksit e, sud kostik diye geçiyor, kuvvetli. Potasyum hidroksit potas kostik kuvvetli. E, kalsiyum hidroksit sönmüş kireç zayıf. Amonyak ise zayıf e, baz olarak nitelendirilebiliyor. Şimdi bu pH kavramına göre asitlik bazlık değerlendiriliyor. E, televizyon izlerken e, şampuan, su gibi ürünlerde pH'i beş nokta beş insan cildine uyumludur gibi ifadelerle karşılaşmaktayız. Burada pH kavramını bilim insanların e, maddenin asitik ve asitik mi bazik mi olduğunu anlamak için geliştirdikleri e, bir ölçektir. pH sıfır ile on dört arasında değişen on dört haneli bir ölçektir. E, sıfır ile yedi arası asit, yedi nötr, yedi ile on dört arası ise bazdır. sıfıra doğru asitlik artar, on dörde doğru ise bazlık artar. pH değeri yediden küçük ise çözelti asidik, yediye eşit ise nötr, yediden büyük ise çözelti bazik özellik gösterir. Bir uyarımız var. Asit ve bazların kuvvetli olanlarının yakıcılık özellikleri fazla olduğu için herhangi bir duyu organıyla temas ettirilmemelidir. Maddenin asit mi baz mı olduğunu anlamak için tadına bakmak gerek. Tuzlar asit ve bazların tepkimesi sonucunda oluşan bileşiklere tuz denir. Asitle bazlar veya asitle metallerin tepkimesiyle de tuz oluşur. Tuzlar katı halde elektrik akımını iletmezken, e, eriyik ve sulu çözeltilerine akımını iletmektedirler. Asitle bazın birleşimi tuz ve suyu meydana getirmiştir. Tuzların oluşum şekillerine göre de ayrılabilirler. Kuvvetli asitle kuvvetli baz nötr tuz ve suyu oluşturuyor. Kuvvetli asit zayıf baz asidik tuz oluşuyor. Zayıf asit kuvvetli baz bazik tuz oluşuyor. Yani tepkimeye giren asit ve bazımızdan hangisi kuvvetli ise ona göre özellik gösteriyor. Yani asit kuvvetli ise tuzumuz kuvvetli oluyor. Baz kuvvetli ise tuzumuz baz, e, bazik özellik oluyor. İkisi de eşit büyüklükte ise nötr oluyor. Evet, diğer bir bileşiğimiz oksitler. Bu oksitler asit yağmurlarını meydana getiriyor. Elementlerin oksijen ile yaptığı bağlara oksit denilir. Metal oksit ve ametal oksit diye iki gruba ayrılıyor. Evet, şekildeki örneklerimize bakalım. Ee, bazik oksit, sodyum oksit, e, bazik oksit. Demek ki metallerle yapılanlar bazik oksit, ametallerle yapılanlar e, asidik oksit. Metal oksitler baz özelliği gösterirken ametal oksitler e, oksijence zengin bileşikleri asit özelliği gösterir. Sanayi kuruluşları, motorlu taşıtlar, ev bacalarından çıkan gazların karbondioksit, kükürt dioksit, sodyum dioksit havada yoğunluğu artınca uygun koşullarda su buharı ile birleşerek asit yağmurlarını oluştururlar. İster şiddetli isterse zayıf olsun asit yağmurları kısa ve uzun vadede birçok zararlı sonuçlara yol açmaktadır.